Bir burukluk var. Yok yani, eski Hatay yok, eski şehir yok. O yüzden gidemiyoruz. Her yer yıkık dökük.
2007'den beri buradayız, Türkiye'deyiz. Hep Hatay'daydık. Eşimin ablasını kaybettik. Abisinin üç çocuğunu kaybettik.
Biz çadıra kaldık. Doğumda orada yaptım ben. Çok zor oldu.
Anne bebek falan çağırdılar, orada tanıştık. Nasıl korunabileceğimizi, çocuklarla nasıl ilgileneceğimizi, karşımızdaki kişiyle nasıl iletişim kuracağımızı, öyle şeyler çok öğrendik.
Kit desteği aldık. Eğitim desteği verdiler. İnsan kendi kendine muayene edebilir. Kanser taraması için, yani iltihap, enfeksiyon sorunları için.
Çocukta nasıl emziyorum, kendime nasıl bakıyorum, yani nasıl muayene ediyorum kendimde. Ben sefere taktırmak istedim. Hastanede getirdiler, götürdüler. Sonra sprey taktırdılar. Yaptım, çok memnun kaldım. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular.